Mehmet Hoca ile Kimya derslerine hoş geldiniz. Arkadaşlar, sıvı çözeltilerde molarite alt başlığı altında molaritede seyreltme ve deriştirme işlemlerine başlıyoruz. Hatırlatıyoruz, molarite birim hacimde çözünen maddenin molüydü. Yani mol bölü hacim. Dolayısıyla birimimiz mol bölü litre oluyordu. Siz eğer çözeltiye su eklerseniz, herhangi bir çözeltimiz var. Katının bulunduğu bir sulu çözelti bulunuyor. Eğer su eklerseniz burada işlem seyreltme oluyor. Eğer çökme olmadan su buharlaştırıyorsanız suyun buharlaşması çözeltiyi deriştirir, derişik çözelti elde edilir. Dolayısıyla deriştirmek için su buharlaştırılır, seyreltmek için su eklenir. Biz bu işlemi pratik bir yöntemle yapacağız. M1 çarpı V1 eşittir M2 çarpı V2 bağıntısı bizim için seyreltme ve deriştirme formülünü veriyor. Neden hocam? Şimdi üstteki formülde eğer molü bulmak isterseniz molarite çarpı hacimdir. Sizin eklediğiniz ya da buharlaştırdığınız su çözünenin molünü etkilemez. Çözünen maddenin molü sabit kalır. Su ekleseniz de, su buharlaştırsanız da çökme olmuyorsa çözünen maddenin molü sabit kalacaktır. Onun için ilk mol ile son durumdaki mol eşittir. Ki biz burada mole de ne demiştik biraz önce? M çarpı V, M çarpı V. Dolayısıyla birinci mol eşittir ikinci mol. Yani birinci M1 çarpı V1 ve ikinci M2 çarpı V2 bağıntıları birbirine eşittir. Seyreltme ve deriştirmeyi sağlıyor. Örneklerle gösterelim. Bize X molar 300 mililitre potasyum nitrat sulu çözeltisine aynı sıcaklıkta hacmini 4 katına çıkaracak kadar saf su ilave ediliyor. Öyleyse biz burada seyreltme işlemi yapıyoruz. Molar derişim 0,4 olmuştur. X ilk molarite ne kadardır? Şimdi seyreltme olduğundan dolayı ilkin molaritesi bizim son molarite olan 0,4'ten büyük olmalı. Böyle bir yorum yapalım öncelikle. Söylüyoruz bağıntıyı. M1 çarpı V1 eşittir M2 çarpı V2 seyreltme ve deriştirme bağıntısı.
M1 bilinmiyor hocam. X çarpı hacmi 300 mililitre eşittir. M2'yi biliyoruz hocam. 0,4 olduğu söylenmiş. Çarpı hacmini 4 katına çıkaracak kadar su. Hacmi 300'dü. 4 katı olduğu takdirde 1200 oluyor. Yani siz 900 mililitre su eklemiş oluyorsunuz. Hocam molaritede mol bölü litre kullanılıyordu. Neden burada mililitreye dönüştürmedik? Çünkü sağlı ve sollu aynı birim olduğu için dönüştürme ihtiyacı kalmıyor. Buradan sadeleştirme yapalım. 1200 300'ün 4 katı olduğu için 4. Öyleyse ilk molarite 0,4 çarpı 4'ten 1,6 molardır. 1,6'dan 0,4'e su eklenerek seyreltilmiş oldu. Bir örneğimiz daha. 0,4 molar 900 mililitre sodyum klorür sulu çözeltisinin derişimi 1,2 molar yapmak için dikkat ederseniz deriştirilmiş, yani derişimi arttırılmış. Aynı sıcaklıkta çökme olmadan çözeltiden kaç gram su buharlaştırılmalıdır? Hocam deriştirme formülü aynı formül M1 çarpı V1 eşittir M2 çarpı V2. Birinci molariteyi biliyorsun 0,4 çarpı ilk hacim 900 eşittir. İkinci molariteyi biliyorsun 1,2 çarpı son hacmi bilmiyoruz V kadar. Buradan 1,2 0,4'ün 3 katı. Dolayısıyla son hacim 900 bölü 3'ten 300 mililitre oluyor. Fakat 300 diyemiyorsun, buharlaştırılan su soruluyor. Başlangıçta çözelti 900'dü. 300'e düşmesi için benim buharlaştırmam gereken su 600 mililitredir. Öyleyse cevabımız D seçeneği oluyor. Şimdi bu pratik ve kısa yöntem. Uzun yöntemden de bahsedelim. Hocam ilk çözeltide molarite eşittir mol bölü hacimden molü bulalım. 0,4 eşittir. Molü bilmiyoruz ama hacim 900 mililitre. Formülde litreye dönüştürme zorunluluğu var. 0,9. Buradan N eşittir 0,36 mol gibi bir değer çıkıyor. Devam ediyorum.
Ben su buharlaştırsam da su eklesem de çözünen madde eklemedikçe, çöktürmedikçe çözünen maddenin molü değişmez. Sodyum klorür hep suda 0,36 mol kalacak. Öyleyse geliyoruz ikinci ortama. M eşittir M bölü V yine. Molariteyi biliyoruz hocam ikinci durumda 1,2 eşittir. Aynı şekilde hocam molü değişmeyeceğini söylemiştik. Dolayısıyla halen 0,36 mol sodyum klorürümüz bekliyor. Peki biz buradan hacmi bulalım. Hacim eşittir 0,36 bölü 1,2'den 0,3 litre çıkacak. Öyleyse son hacim 300 mililitre oluyor. Peki 300 mililitreye getirmek için 900'den 300'e indiriyorsunuz. Öyleyse 900'den 300'e indirmek için benim buharlaştırmam gereken su ne kadar? 600 mililitre. Yine sonuç aynı çıkar. Şimdi aynı tür çözelti karıştırılması. Eğer sodyum klorür çözeltisi ile başka bir sodyum klorür çözeltisi karıştırıyorsanız, derişim farklı ise karıştırdığınız karışımın son derişimi ilk derişimlerden büyük olandan daha küçük, küçükten ise daha büyük olmak zorunda. Arada bir değer olacaktır. Biz aynı tür çözelti karıştırıyorsak şöyle bir bağıntı kullanıyorsunuz. M1 çarpı V1 artı M2 çarpı V2 artı kaç tane aynı tür çözelti karıştırdıysanız son çözeltinin derişimi çarpı son çözeltinin hacmi şeklinde bir bağıntı kullanıyoruz. Biraz önce anlattığımız seyreltme ve deriştirmedeki mantığın aynısı. İlk çözeltiden gelen maddenin molü artı ikinci çözeltiden gelen maddenin molü artı kaç tane mol geldiyse ve artık toplam mol oluyor. Üstteki bağıntı molün toplamı anlamındadır. Öyleyse aynı tür çözeltiler karıştırılıyorsa M1 çarpı V1 artı M2 çarpı V2 artı kaç tane karıştırıldıysa eşittir M son çarpı V son bağıntısını kullanıyoruz. Örneklere geçtik. 0,4 molar 300 mililitre Kalsiyum nitrat ile aynı sıcaklıkta 0,56 molar 500 mililitre kalsiyum nitrat sulu çözeltisi karıştırılırsa yeni çözeltinin derişimi kaç molar ya da mol bölü litre olur diyor. Dikkat ederseniz karıştırılanlar aynı tür çözelti, yani her iki çözelti de kalsiyum nitrat çözeltisi. Aynı tür çözeltilerin karıştırıldığına dikkat ediyoruz. Hocam karıştırmanın bağıntısı M1 çarpı V1 artı M2 çarpı V2, iki tane çözelti karıştırıldı, formülü tamamladık. Eşittir son çözelti derişimi çarpı son hacim. Birinci molaritemizi yazıyorum. 0,4 çarpı hacim 300 artı 0,56 çarpı 500 hacim eşittir. Son molariteyi bilmiyorum. Son hacim 300 mililitre ile 500 mililitrenin toplamı. Dikkat ederseniz sollu ve sağlı mililitreyi litreye dönüştürme gereği duymadım. Çünkü soldaki birim neyse sağdaki birim de mililitre olduğu için dönüştürme ihtiyacı hissetmiyoruz. Buradan matematiksel pratiklik kullanalım. Toplam hacim 800 oldu. Sadeleştirme yapalım. İki sıfırlar ortak parantezle gidiyor. 0,4 çarpı 3'ten 1,2 artı 0,56 çarpı 5'ten 2,8 eşittir. M çarpı 8 kalıyor. İşlemi yaptığımızda burası 2, 8 artı 1, 2 4'e eşit, 4 eşittir. M çarpı 8 yeni molarite son molarite 4 bölü 8'den 1 bölü 2 yani 0,5 mol bölü litre şeklinde olacaktır. Dikkat ederseniz burada bulduğumuz değer aynı zamanda karıştırılanlar arasında şunu söylemiştim. 0,5 molar küçük değer olan 0,4'ten daha büyük ama büyük değer olan 0,56'dan daha küçük. Son molarite 2 molarite arasında olmalı. Devam ediyoruz. 0,1 molar 150 mililitre sodyum klorür sulu çözeltisiyle aynı sıcaklıkta 0,5 molar kaç mililitre sodyum klorür çözeltisi karıştırılırsa yeni çözeltide sodyum klorür derişimi 0,35 olur. Hocam karıştırma var. M1 çarpı V1 artı M2 çarpı V2 eşittir M son çarpı V son. Yapıyoruz işlemi. M1'imiz 0,1. Hacmimiz 150 mililitre artı M2 0,5. Hocam hacmi bilmiyorum ve Eşittir. M son, son molarite 0,35. Hocam hacim karıştırılanların hacmi olduğu için, hacim toplamı olduğu için 150 artı V kadar. Toplamı 150 artı V. Buradan işlem yaptığımızda 150 çarpı 0,1 15 artı 0,5 V eşittir 0,35 ile 150'yi çarpıyorum. Dağılma özelliği orada var. 52,5 oluyor. Artı 0,35 V oluyor. Şimdi 0,5 V'yi 0,50 olarak düşünüyorsun. 0,50 V eksi 0,35 V eşittir 52,5 eksi 15. 52,5'ten 15'i çıkardığımızda 37,5 değeri kaldı. 0,50'den 0,35 V çıkarılırsa 0,15 V kalıyor. Her iki tarafı 0,15'e bölüyorsun. 0,15'e böldüğümüz takdirde hacim V eşittir 250 mililitre çıkıyor. Demek ki bizim kullandığımız ikinci çözelti 250 mililitre, toplam hacim 400 mililitre oluyor. Değerimiz bu. Evet, gelelim. Güzel bir soru, havalı bir soru. 0,4 molar sodyum hidroksit sulu çözeltisi ile aynı sıcaklıkta 0,2 molar sodyum hidroksit sulu çözeltisinin kaçar mililitre karıştırılırsa 0,26 mililitre molar ve 500 mililitre NaOH çözeltisi elde edilir. İyi de hocam ikisini de bilmiyoruz hacmini. Sorun değil, buluyorsunuz. M1 çarpı V1 artı M2 çarpı V2 eşittir M son çarpı V son. Hocam ilk molariteyi biliyorum 0,4. İlk hacmi bilmiyorum X. X mililitre. Yazalım unutmamak için. Artı ikinci molariteyi biliyorum 0,2 molar. Çarpı ikinci hacmi bilmiyorum Y mililitre diyelim. Çarpı Y eşittir. Son molarite 0,26 çarpı son hacim. Peki son hacim neydi? Karıştırılan iki çözeltinin hacimleri toplamı. Yani X artı Y olması gerekiyor. Bu matematiksel bağıntı artık. İşlemi yazalım. 0,4x artı 0,2y Eşittir. Dağılma özelliğini uyguluyorsun. 0,26x artı 0,26y. X ve Y'leri bir tarafta toplayalım. 0,4'ten 0,26'yı çıkardım. 0,14 X solda kaldı. Eşittir. 0,26'dan neyi çıkarıyoruz? 0,20'yi çıkarıyoruz. 0,06y de sağda kaldı. Öyleyse her iki tarafı 100 ile çarpın. 14x eşittir 6y. Arkadaşlar burada biz şöyle işlem yapabilirsiniz. Matematiksel işlem. Sadeleştirdim. 7x eşittir 3y. Öyleyse x 3 ile y ise 7 ile orantılı olmalı. Ve x ile y'nin toplamı toplamda 500 olmalı. Öyleyse biz x'in yerine 3 bölü 7y yazabiliriz. 3 bölü 7y yazıyorsunuz. Artı y eşittir 500. Kalem rengi değiştirdim. Paydaları eşitledik. 7y artı 3y'den 10y bölü 7 eşittir 500. Şurada sıfırlar sadeleşsin. Y eşittir 350 oluyor. 350 mililitre. Peki Y 350 ise mecburen toplamı 500 olacağından, çünkü son hacim 500'dü. Öyleyse X de 150 olmalı. Yani doğru cevabımız C seçeneği. Bir sonraki dersimizde iyon derişimlerini, molaritede iyon derişimlerini, iyonlaşmaları öğreneceğiz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.